Merhaba değerli ALP YAPI EMLAK takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen Asmalıdere mahallemizdeyiz. Asmalıdere mahallemiz Gönen şehir merkezine 13-14 kilometre mesafede. Köyümüzü görüyorsunuz. Köyümüzde 7/24 ulaşımımız mevcut. Aradığımız marketimiz, her şeyimiz elimizin altında diyebileceğimiz konumda. Bir köy evimiz, gelmiş olduğumuz yorumlarımızı gördük. Evet, köy evimiz 300 metrekare ve çok şirin, çok zarif şekilde yapılmış. Kafa dinlemeye, köy hayatını yaşamak için gerçekten fırsat niteliğinde bir köy evimiz. Evet, hemen bahçemizi görüyorsunuz. 300 metrekare ve bahçemizden içeri girdiğimizde asmamızı görüyorsunuz. Yazın burasının hayali bile gerçekten güzel. Evet. Köy evimizin dışarıdan sıvası yeni yapılmış. Hemen burada şu şekilde bir fırınımız mevcut. Burada ardiye şeklinde, depo şeklinde kullanılan bir bölümümüz mevcut. Hemen burada yine asma ağacımız, küçük bir ön bahçemiz mevcut. Evet değerli takipçilerim, evimiz gayet küçük ve şirin. Yani büyük şehrin sıkıntısından, stresinden kaçıp kafa dinlemeye gerçekten çok güzel bir konumda. Evet, hemen evimizi şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Evet, tavanlarımız PVC lambre. Şu şekilde gayet küçük ve şirin. Hemen burada yine bir odamız mevcut. Değerli takipçilerim, evimiz bu şekilde, eşyalı şekilde bırakılacak. Burada mutfağımız. Evet. Arka tarafta zaten çok güzel küçük bir şirin bahçemiz mevcut. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Balıkesir Gönen Asmalıdere mahallemiz. Gönen şehir merkezine 13 kilometre mesafe. Merkezi bir köyümüz. Bizim Gönen'imizin köyleri gerçekten büyük ve konumda. Nedir? Marketimiz mevcut. Sanırım 2-3 tane marketimiz mevcut. Yani 7/24 ulaşımımız var. Ve çok güzel 300 metrekare şirin Köy evimiz. Hemen zaten köyümüzün meydanında 300 metre aşağıda diyelim. O kadar. Evet. Hemen buradan yine bahçemize geçelim. Küçük ve şirin bir bahçemiz mevcut. Şu şekilde. Evimizin dıştan sıvası tekrar yapılmış. Evet, burada görüyorsunuz soğan ve sarımsaklar ekilmiş. Şu şekilde etrafımız, evimizin etrafı tel çitle çevrili. Evet. Şu şekilde bir bahçemiz mevcut. Evet değerli Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Bugün yine bir köy evimizi sizlere elimizden geldiği kadar tanıttık. Drone çalışmalarımızı ekledik. Ve fiyat olarak gayet mantıklı bir fiyatıyla 300 metrekare Balıkesir Gönen Asmalıdere. Evet Alp Yapı Emlak takipçilerimiz, bizleri takipte kalmaya devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.